Bekleyiş
James.
yakında
Kader bizi hep bir araya getiriyor.
sona
Artık senin düşmanın benim düşmanım.
eriyor.
Bu nasıl oldu?
Bir şey yeterince yaşayınca...
Artık iyiyi kötüden, caniyi kahramandan ayırmak çok zor.
Eskiden düşmanla aynı odaya girebilirdik. Şimdi nerede oldukları belli değil.
Seni hala seviyor, biliyor muydun?
Ne oldu?
Ne olduğunu bilmiyoruz.
O da onlardan mı?
Onu hiç tanımıyorum.
Ve sırrı ortaya çıktığı zaman senin ölümün olacak.
James Bond. İkimiz de insanları yok ediyoruz. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için. Daha şey olmak istiyorum. Düzenli.
Yeni sıfır sıfırınızla tanıştım. Etkili bir genç kadın. Daha önce bunlardan uçurdun mu hiç?
Yo, hayır.
bir Ekim'de.
Hadi Bond, hangi cehennemdesin?
Bunu yapmazsak kurtaracak hiçbir şey kalmayacak. Hazır mısın?
Geciktin.
Tüm görevler buna sürükledi. Ölmek için zaman yok.
Kıyamet kopmadan güzel bir akşam geçirebilir miyim lütfen?
bir Ekim'de sinemalarda.